Ne olmuş?
YouTube videosu mu?
He, hangi kanal?
Hangi kanal?
<laughs> Hey. Hadi iyi akşamlar. Ay, herkese merhaba. Yoğun dolu dolu geçen bir haftanın ardından sizlerle birlikteyiz. Diyeceksiniz ki neden videolar gelmiyor? Çünkü bir haftadır bir hastane telaşıyla koşturup duruyoruz. Her geçen gün bir doktordan aldığımız haberle hareket ediyoruz. Annemin bir rahatsızlığı söz konusuydu. Onunla uğraşırken hani bir iki günlük bir meseledir, hadi üç günlüktür, hadi dört günlüktür. Bugün bir beşinci gün, cuma akşamı yatışı vesairesi falan verilmişti. Tabii biz bunu bu kadar uzun süreceğini tahmin etmediğimiz için nasıl olsa diyoruz gider. Önce bir özel hastaneyle programımıza başladık. Özel hastanede günlüğü yatak ücreti on sekiz bin T L dediklerinde hmm dedim ya ne gerek var ya, mis gibi dedim özel hastaneler var. Biz dedim gideriz oraya. Orada dedim tedavimizi dedim niye yapmayalım? Yok hastanesine git, gece git. Eksikleri var. Kız kardeşini getir. Gece refakatçi o kalsın. İşte yanına git. Dışarıda çay iç. Geri gel. Kardeşini evine bırak. Gece sen kal falan vesaire falan derken böyle bir aksiyon dolu bir haftayı geride bıraktık. Çok şükür sağlık sıhhat yerinde. Ee, tedavi güzel ilerledi. Yani orada denetim altında, kontrol altında tutulması son derece önemli. Hani mide ile alakalı gitmiştik biz. Tabii başka şeyler de çıktı geçmişten kalan. Doktor da tabii o tedavi sonuçlanıp, e, ne diyorlar ona? Sonuçlar, değerler düzgün çıkmazsa hastayı doğal olarak, e, göndermiyorlar. Biz de onun bitmesini bekledik. Doktorumuz gün içerisinde, hatta dünden konuşuluyordu. Perşembe günü için konuşuluyordu bu. Bugün günlerden cuma bu arada. Şubat'ın sonuna doğru.
Orada doktor dün işte taburcu ederiz, göndeririz hastamızda değerleri iyi olsun yeter ki gibi bir konuşma geçmişti. Sağ olsunlar bak, devlet falan demeyin. Birçok özel hastanenin beceremediği, birçok özel değil, hiçbir özelin yapamayacağı işi devlet kanadı. Hani böyle yaftalanırız ya, ya çok pisti ya doktor ilgilenmedi. Vallahi öyle güzel ilgileniyorlar ki kimsenin hakkını yiyemem. Ben kendi gördüklerimi söylüyorum. Burada bir ne var? Yangın mı çıktı? Ne oldu? Haklarını yemeyelim yani bu anlamda. Yani öbür taraf bakın günlüğünü on sekiz bin T L istedi. Yani biz bir haftada beş günde bir yüz kağıtlık olacaktık. Parasına değilim. Önce sağlık, ama sağlık sigortamız zaten var. Ama o yani biraz e, hastaneyi zengin etmekten başka bir şey değil bana göre. Elbette kazanacaklar. Sonuçta hastane olabilir ama orası aslında bir ticarethane. Para kazanmaları lazım. Bir şey diyemem ama benim bütçemi aştığında belirteyim. Çok şükür hani hastamız bu anlamda güzel bizi rahatlattı. Pazar günü gece yine doktorun refe-, şeyiyle, e, söylemiyle pazar gecesine de randevu alınmış hastane içinden. E, M R'ı falan da çekilecek. Onu da görmek istiyorlar. Bırakmıyorlar özetle. Yani, e, her şeyini görmek istiyorlar hastanın. Takibini yapmaya çalışıyorlar. İlgililer, açık konuşayım. Ben şu aradan sıyrılayım. Bu arkadaşın çıkması pek mümkün gözükmüyor. Ufak ufak buradan kaçalım. Yani cuma akşamı trafiği, çok bir şey beklememek lazım. Geç abi, geç, geç. Kask taksaydın keşke kafana da. Olmamış, neyse. Allah'a çok şükür o süreç şimdilik geçici olarak bitti. Bu bir haftalık süre içerisinde de tabii doğal olarak biliyorsunuz işte bu hastane koşuşturmacasında yani ne şey kaldı, vücutta hal derman kalmadı, u-, uykusuzluk var. Ee, gece gidiyorsunuz, aklınız orada, hani toparlanamıyorsunuz. Bir iki video çekeyim dedim, mikrofon sesi yok. Sonra kaldırdım attım motosikletin şeyin arka çantasına. Video şeyi olmayınca bununla alakalı vakit de lazım. Vakit gerekiyor. Kaldırdım attım çantanın içerisine, uğraşamadım açıkçası. Zor oluyor. Bu neyin trafiği be? Allah Allah. He, sapağın trafiği olabilir bu. Şey dönüyor ya. Çevre yolu bağlantısına. Ya zamanında yapmazsanız. Nereye abi? Şimdi ambulansı karşılayacağım. Onun için gidiyorum. Ee, ondan evvel varmayı planlıyorum inşallah. Vaktinde giderim. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bu insanlar ne yapsın ya? Allah aşkına. Otobüs dönecek, dönemiyor gariban ya.
Şuraya, şu cebe girelim. Toplum bizi itmesin. Hay. Bu bir haftayı geride bıraktık ama işte sağlıktan sebep videoları falan çekememiştim. Acil olarak ee, motosiklete lastik alacağım. Yırtık yarık bir şey yok. Ön taraflar biraz çatlaklar var. Yaşından dolayı olsa gerek. Ee, bu lastikleri alırken de önce jantları sökmüşken bu fırsat deyip bir an evvel şey yapacağım. Dublekse hani inşallah çevirebilirsek ne ala. Niyetim o. Çünkü geçtiğimiz videolarda görmüşsünüzdür. Rezillik bu. Bu akıl işi değil. Ya yumuşak lastik alacaksınız. Böyle Mitas gibi arazi lastiği değil. Alternatif başka bir marka. Çünkü Mitas güzel lastik olabilir, kalitelidir, işte uzun ömürlüdür falan filan, bilmiyorum. Ben bir on beş yirmi bin kilometredir geziyorum bunların üzerinde. Ee, anca lastiğiniz patlayıncaya kadar çok güzel. Lastiğiniz patladıktan sonra ne yapacağınıza iyi karar verin. Çok hayırlı olmayacağını yaşadım ben. Yoksa lastiğin dediğim gibi kendine bir şeyi yok. Hani markanın kendisine söyleyecek bir şeyim yok. Belki bana gelen seri berbattır. Ya da dediğim gibi lastik çapına uygun lastik seçimi yapılmamış olabilir. Ya bir yerde bir terslik var işte, onu demek istiyorum. Şu yukarıda arabanın olduğu yer, garajın olduğu yer boş gözüküyor. Güzel. Tam yerindeyim. Şöyle geriye alırsak. Videomuzu şimdilik burada sonlandıralım. Ambulansı gelmesini bekliyorum şimdi. Bir ara verelim. Görüşürüz. Ambulansımız geldi. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Ambulansımız geldi sağ olsun. Arkadaşlar, sağlıkçı ekip güzel ilgilendi. Allah razı olsun onlardan. Severek yapılan işlerden biri de bu zaten. Kolay değil. Yarın bir darlık tarafına gitme düşüncesi içerisindeydim. Bu engame arasında kafa dağıtmak fena olmaz diye niyet ettim ama olur olmaz bakalım yarın sabah Burak'la beraber Burak'la beraber gideceğiz gibi duruyor. Daha henüz net bir şey yok. Bakalım. Saat de olmuş on bir. İyi oldu. Yerleştirdik anneme eksik yedikleri. Tekrar bir pazar gecesi e, ambulans çağırıp gelmemiz gerekiyormuş. Oksijen sistemi mi dedi? Oksijen alarak gitmesi gerekiyormuş. Ay, Allah kolaylık versin. Hiç kolay işler değil. Ha, bu arada neler yapıldı? Yine işlerimiz güçlerimiz devam ediyordu. Dediğim gibi yoğunluktan dolayı kafa yerinde olması lazım kayıt yaparken. E, bunları yapamıyorsunuz. Hastane telaşıyla uğraşıyorsunuz. Yok sen gece geleceğim, ben gündüz gideceğim vesaire falan derken tabii kafayı toparlama adına orada çekeceğiniz kayıtlar falan böyle biraz yalap şulap bir şey olacaktı açıkçası. Buradan bağlanıyoruz. Hava da güzel maşallah. Yarın da sıcak olacak. Trafik böyle olsa keşke her zaman. Tıngır tıngır ne güzel akıyor. İnşallah kayıtta mıdır? Evet, kayıtta. Ama sesle alakalı bir uyarı gelmedi henüz. Bakalım nasıl olacak. Bu bir hafta içerisinde herhalde bir kere video çekme girişiminde bulundum. Onda da e, şu bağlantı problemi. Allah'ım, yani her defasında karşıma çıkıyor, uyuz oluyorum ona. Sürekli sürekli karşıma çıkıyor. Yani bir ayar tutturamadık henüz. Sürekli aynı tantanayla uğraşıyoruz. Bir dikiş tutmadı derler ya. Bizdeki de o misal. Bir kere kargoya giderken şu şeyi üç yüz altmış kamerayı e, sopasıyla bir kayıt alayım dedim. Onda da güzel oluyor ama açıyı falan kendiniz manuel iyi ayarlamanız lazım. Çok istediğim gibi olmadı çünkü çevreyi çeksin dedim ama yanlış yere mi bağladım? Ya biraz diyorum ya, hep böyle tecrübe, tecrübe, tecrübe. Kullandıkça alışacağız bunlara. Dış çekim için e, Bluetooth mikrofonlar geldi D J I'dan. Onları denemedim. Videolarını falan izliyorum, kullanım şeylerini falan ama iyice teferruatlaşıyor. Oradan aldığınız sesi bilgisayara aktaracaksınız. Edit yaparken o sesleri arka plana koyuyorsunuz vesaire falan. Tabii bu şey için e, motosiklet tanıtımları falan demiştim ya size. Bunların e, dış ortamda kullanıcı yorumları falan olduğu zaman iki kişi olacağız. E, kullanıcı motosikletini anlatacak. E, bu arada kameranın sesi dış ortamdayken çok e, kaliteli olmuyor. Dış, düşük ses oluyor. Belki orada ses seviyesini manuel ayarlayabilirsiniz ama e, ya çok kaliteli olmaz o.
Ancak kendimizi kandırırız. Ha iyi ya, fena değil, güzel olmuş falan deriz, o kadar. Açıkçası bir halta yaramaz. Bunları aldım. Bir iki ses denemesi falan yaptım ama dediğim gibi yani görüntüyü aldık. Edit programını attık. Ondan sonra sesteki dosyayı alıp hem de onu karıştırmamak lazım. Left right, bu sağ sol ayarları falan var ya. Ona dikkat etmek lazım. Yine orada bir iki acemilik falan yaşarız muhtemelen. Böyle, böyle pat diye olacağını düşünmüyorum. Kolay değil. Hatta ben mesela tripodu kurdum. Şimdi düşünüyorum. Tripodu kurdum. Kamerayı çalıştırdım. E ben tek dahi olsam motosiklet önündeki kaydım yine o mikrofonun olmak durumunda. Çünkü yine dış ortamdayız. Kapalı mekan olsa yankı yapacak. Yine o mikrofona ihtiyacım var. Yani çok e, faydalı, gerekli bir şey yapmış olduk. Hani bu kadar iyisine gerek var mıydı? Belki gerek yoktu ama olsun. Birazcık evladiyelik gibi bir şey aldık. Ve o kutusu falan çok hoşuma gitti benim. Takıyorsunuz direkt şarja geçiyor vesaire. Şey, iyi bir şey, iyi bir marka. Abi inşallah çıkmazsın. Bu adam çıkacak. Çöp arabası fena hızlı gidiyor yalnız ya. Birader de bir Forza kullanıcısı. Bu C R F'den bakalım diyor bana ama çok bana mantıklı gelmedi. Yani şehir içerisinde hem yüksekliği dezavantaj onun için. Hani ben bazı şeyleri böyle görmezden geliyorum. Ya belki daha hastanenin orada disk kilidini unutmuşum üzerinde. Bir kalkış yaptım. Olduğum yerde yapıştım. Ya unutuyorsunuz, aklınıza gelmiyor. Unuttunuz gitti mesela. Ne yapacağız? Yapıştım yere. En az beş defa düşmüşümdür bu motosiklette. Diyorum yani bunu çok görmezden geliyorum ben. Çok önemli değil bu. Olabilir. Düştüğünüz zaman zarar gören bir yerde yok motosiklette. Yan taraflarda korumalar vesaireler falan olduğu için tamam diyorsunuz ya, bu çizilir mizilir demiri. Demir de boyanır yani. Ama yüksek. Durduğunuz yerin zeminin düz olması lazım. Böyle çukurlu mukurlu böyle toprak bir yer. Ayağınız kaydı, löp diye düşüyor üstünüze işte. Hadi bu düşmeye de alıştığım için çok <laughs> beni etkilemiyor açıkçası. Ya bu biraz göreceli işte. Kişiden kişiye değişir. Böyle bir şey bakalım diyor. Şehir içerisinde alışırım ben. Vesaire ama yani tavsiye, herkese tavsiye etmem. Artı manuel. Şimdi Forza'yı düşünün. Şehir içerisinde. Bir de bunu düşünün. Şimdi Forza konforlu. Onun artıları şimdi mukayese yapmak bir Forza ile C R F Rally'yi aynı klasmanda tutamazsınız. Onun kullanım koşulları, kullanım şartları apayrı. Bunun kullanım koşulları, şartları apayrı. Çalışma şey vesairesi, torku, vites geçişleri. Hani onda otomatik rahat rahat gidiyorsunuz. Bagaj derdiniz yok. Bu anlamda rahat, güzel.
İşte artılar eksiler orada işte e, ne almanız gerekiyor? Yani hangi şartlarda kullanacaksınız siz bunu? Bunu bilmek lazım, bunu görmek lazım. Buna bakmak lazım. Yavaş geldim ama biradere denk gelmedik. Beraber çıktık, göremedim onu. O belki bir yere uğramış olabilir. Hani bunun da yakıtı az mesela ama bir Forza gibi değil. O her halükarda ne kadar basarsanız basın belli bir stabilizeyi koruyor. Bunda gaza basarsanız dimdik duruyorsunuz zaten. Önde bir koruyucu cam yok. Rüzgarı sürekli yiyorsunuz. Ee, hani bu anlamda dedim ya, bir mukayese etme durumu söz konusu olamaz. E, bunda toprak yolda, hafif arazide vesairede rahat edersiniz. Ya da bir stabilize yolda tıngır tıngır altmışta gidersiniz ama o stabilize yolda Forza'yla altmışta gidersiniz. Ama motora acırsınız işte orada çukurlardan vesaireden ya da bir mıcır yolda düşünün, küçük teker. Ya da diyor A D V mi alsam diyor ama A D V üç yüz elli ile Forza'yı karşılaştırırsam yine Forza ağır gelir. Hani çok büyük bir motor gücü yok. Hani beklenti zaten bir A D V motorda da böyle yardırsın iki yüzde gitsin beklentisi yok. Çünkü hani, e, amortisörün çalışma aralığı belli onda. E, çalışma aralığı belli. Neler yapabileceği de belli. E, benim tercihim şeyden yana olur. Forza'dan yana olur. Her işe gelir çünkü. Git oraya arkaya orijinal çantasını tak. Kumandayla her konuda, her koşulda kumanda edebiliyorsunuz bunu. Bu güzel bir şey. Anahtar derdiniz yok. Farlar marlar zaten yakışıklı motor. En önemlisi benim için bagaj. Hep konfor odaklı yani baktığınız zaman. Ee, bir çakmaklık girişi yapmamız gerekiyor. Nereye koyarız onu bilmiyorum. O mekanizmaya bakıp çakmaklığını aldım. Kablo lazım. O da hazır. Şarj aleti var. Bunların montajını yapıp böyle bir beslememiz gerekiyor. Güzel bir şey çıksın istiyorum. Ben bunları geçeyim. Çıkma abisi, çıkma abisi, çıkma abisi. Allah Allah. Ya kafa çıkartıp da beklemek. Ya bas orada. Adam biriyle konuşuyordu telefonda. Şile yolu kilitlendi. Hatta durdu. Ne oldu acaba? Evet, durdu. İnşallah kaza olmamıştır vallahi. Orada yol da daralıyor çünkü. Şu aralardan da kaçabilirim. Tam Shell'in önünde olduğu yer. Hep unutuyorum burayı. Bir de motoru yıkasaydım. Allah Allah, bu neyin nesi ya? Çok hafif akıyor ama. Burası tek şeride düşüyor, o yüzden muhtemelen. Evet, muhtemelen o yüzden mi daralıyor, bir şey oluyor. Yok, buralarda hiç kaza maza hadisesi yok.
Çıkışında şey olabilir. Polis. Dön artık abi hadi. Makinaları getirmişler buraya. Motosiklet satışı falan da var bu. Az evvel geçtiğim mağazanın içerisinde. Şuraya daldı çıktım yapacaklar. Ne yapacaklar? Bir an evvel bitse keşke. Biz de rahat etsek. Arabadaki toza bak. Of. İşte şu test videolarını mesela şöyle pazar gününü ayarlayabilsem her hafta bir şey çıkıyor. Yani önüme illaki bir şey çıkıyor. Güzel olacak da yapamıyoruz işte. Burak'ın motoru var. Trump. Furkan'ın motosikleti var. Forza. O bekliyor. Emir'in motoru var. Colt Dominar iki yüz elli. H C var. Ali Can'ın. Hep kullanıcı deneyimi. Yani uzun vade kullanmış kişilerin yorumları burada. Önemli. O güzel olacak. Yani inşallah. Da şöyle hani gelen adam yanımda donsun istemiyorum. Gelen en azından rahat rahat yayla yayla hem kendim kullanacağım. Mesela gezeceğim, dolaşacağım. Benim hakkımda bir yorum oluşacak, düşüneceğiz. Hani bu motor nasıl bir motor, nasıl tepkiler veriyor, ortalama yakıtı, piyasa değeri, lastiğiydi, motor gücüydü, beygiriydi vesaire falan. Sonrasında da kullanıcıyla konuşabiliriz mesela. Onda bir tur atıp geleceksin. Bir yerde buluşacaksın falan. Ya ekipman gittikçe arttı, arttı, arttı ya. Şeyle geziyorum ya. Bagajda duruyor, şeyle geziyorum, poşetle. Yani iş oraya kadar gitti düşünün. O da olmuyor yani. Döneceğim mi, gideceğim mi belli değil. Sinyal yok. Sağa mı dönecek, sola mı dönecek? Nereye? Ha, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.